Afra Saraçoğlu ve Mert Yazıcıoğlu, aşkın sonu mu? Şok iddialar ortaya çıkıyor. Türk televizyon dünyasının genç yeteneklerinden Afra Saraçoğlu'nun aşk hayatı, son günlerde şok iddialarla sarsıldı. Yaklaşık 4 yıldır birlikte olduğu Mert Yazıcıoğlu ile ayrıldığı söylenen Saraçoğlu'nun, rol arkadaşı Mert Ramazan Demir ile yakınlaştığı iddia edildi. Bu çalkantılı dönemde Mert Yazıcıoğlu'nun da yeni bir ilişkiye başladığı gündeme geldi. Ünlü oyuncu, iddiaların ardından sosyal medya üzerinden bir açıklama yaparak ilişkilerinin sona erdiğini duyurdu. Ancak dikkat çeken bir detay, Saraçoğlu'nun annesiyle İtalya'ya gitmek istemesi, ancak vize sorunu nedeniyle uçağa alınmaması oldu. Saraçoğlu'nun hayranlarını üzen bu gelişmeler, sosyal medyada geniş yankı buldu. İkilinin ayrılığı ve ardından yaşananlar, magazin dünyasında büyük bir merak konusu haline geldi. Bu süreçte Mert Ramazan Demir ile olan ilişkisi hakkında çeşitli spekülasyonlar da ortaya atıldı. Taro Emir Tekin, olaya nasıl karıştı dersiniz? Ünlü çiftin ayrılığının hemen ardından Saraçoğlu'nun dans partneri olarak dikkat çeken Taro Emir Tekin'in ilişki dramasına dahil olduğu söyleniyor. Sosyal medyada çıkan yorumlar, Tekin'in Saraçoğlu ile olan danslarının ayrılık sonrası gelişen olaylara damga vurduğunu gösteriyor. Bu karmaşık aşk üçgeni, hayranları ve magazin tutkunları tarafından nefes kesen bir senaryoya dönüşüyor. Sosyal medya üzerinden yapılan yorumlar ve spekülasyonlar, magazin gündemini sallamaya devam ediyor. Saraçoğlu ve Yazıcıoğlu'nun sosyal medya hesaplarından paylaştıkları ortak bir ayrılık açıklaması, hayranları tarafından büyük bir şaşkınlıkla karşılandı. Bu aşk hikayesinin beklenmedik bir sona evrilmesi, takipçileri tarafından üzüntüyle karşılandı. İlerleyen günlerde Afra Saraçoğlu'nun hayatındaki bu dönemle ilgili daha fazla detayın gün yüzüne çıkması bekleniyor. Magazin gündeminde sıkça yer alan bu olayın, Türkiye'nin gündemini uzun süre meşgul edeceği görünüyor. Takipte kalın.